Şimdi de kesirlerle işlemler testimize gelmiş bulunmaktayız. Kesirlerle toplama ya da çıkartma işlemi yapabilmemiz için paydalarının eşit olması gerekmekte. Eşit değilse de eşitliyorum. Şimdi bakıyorum birinci soruma. Birinin paydası 9, birinin paydası 3. O zaman ben bu 3'ü 3 ile genişletirsem paydaları eşitlemiş olurum. Birinciye dokunmadığım için aynen yazdım. İkinciyi genişletiyorum arkadaşlar. 3 kere 1, 3, 3 kere 3, 9. Evet, paydalarını eşitledim. Artık paydaları eşitse ne yapabilirim? Üstleri toplayabilirim. 3, 2 daha 5. Paydayı aynen yazarım. 5 bölü 9 aradığım cevabı verir. Geldim ikinci soruya. Yukarıdaki şekilde her satır ve her sütundaki sayıların toplamı 3 olacak şekilde sayılar yerleştirecektir. Buna göre bunun yerine hangisi yazılır? Şimdi şunun 3 olması için arkadaşlar ne yapmam lazım? 3'ünü topladığımda 3 yapması lazım. 8 bölü 5 artı 1. 1 bölü 1. Bunun da altında gizli bir 1 vardır. Paydaları eşitleyeceğim. Kaçla genişlettim? 5 ile genişlettim. 8 bölü 5 birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de genişletiyorum arkadaşlar. 5 bölü 5. Zaten bir tam 5 bölü 5, 6 bölü 6, 7 bölü 7, 8 bölü 8 hepsine eşittir. Onu da biliyorum. Bunun paydası 5 olduğu için direkt bir tam yerine 5 bölü 5 yazabilirdim. Ya da diğer ikisinin 2 yapacak şekilde toplamını alabilirdim. 8, 5 daha kaç yaptım? 13 yaptı. 13 bölü 5. Ama bunun 3'e eşit olması için ne olması lazım? 15 bölü 5 olması lazım değil mi? 15 bölü 5 çünkü 3'e eşit. O zaman 13 bölü 5 benim elimde varsa diğeri de 2 bölü 5 olmalı ki bu 3'e eşit olsun. O zaman burası da 2 bölü 5 olmalı diyorum. Şu üçünün toplamı da 3'e eşit olacak. Bakıyorum arkadaşlar. 2 bölü 5'i genişletirsem 2 ile kaç oldu? 4 bölü 10. 4 bölü 10 burada. 1 tam 1 bölü 10 da burada. Onu da genişlet 10 kere 1 10, 1 daha 11 bölü 10 topladım. 15 bölü 10 mu yaptı arkadaşlar? 15 bölü 10. Şimdi bunun 3'e eşit olması için 30 bölü 10 olması lazım. 33'e bölersem ne yapar? 3 yapar. O zaman 15 bölü 10'um varsa bir 15 bölü 10 daha ihtiyacım var. Ne olması gerekiyor? Sorumuzun cevabının 15 bölü 10 olması lazım. Şıklarda 15 bölü 10 yok. Sadeleştireceğim. İkisi de 5'e bölünür. Görüyorum. 15'i 5'e böldüm. 3. 10'u 5'e böldüm.
Kaç oldu? 2. 3 bölü 2 aradığım cevabı 1. Yani Denizli. Hangisi yanlıştır diyor. Paydaları eşitleyeceğiz arkadaşlar. Payda eşitlemeden işlem yapamam. A şıkkına bakıyorum. 4 bölü 6. İkincisi 3. Bunu 2 ile genişletirsem ne olur? 2 kere 1, 2, 2 kere 3, 6. 4'ten 2 çıkarırsam 2. 2 bölü 6 çıkması lazım cevabın. 3 bölü 6 çıkmış bir kere. A yanlış zaten. Direkt cevabı buldum. Ama diğerlerine de bakalım. Şimdi buraya bakalım. Paydasını 4 ile genişletiyorum. Çünkü 8 olmasını istiyorum. 4 kere 3, 12. 4 kere 2, 8. Artı 3 bölü 8. Paydalarım eşit. Artık toplayabilirim. 12, 3 daha 15. 15 bölü 8 doğru. Ay, işaretlemiyorum. Bu doğru. Şöyle tik koyayım. Şurada paydası 5. Bunu 3 ile genişleteceğim. Çünkü 15 olmasını istiyorum. 3 çarpı 7 21. 3 kere 5 15. Eksi 9 bölü 15. Şimdi burası 9 değil de 10 olsaydı 21'den 10 çıkardım 11 bulurdum. Ama 9 1 eksik. O zaman 11 değil 12 olacak. 12 bölü 15 doğru. Bir sonrakine bakıyorum. Bunu da 5 ile genişletiyorum arkadaşlar. 5 kere 1 5. 5 kere 2 10. Eksi 3 bölü 10. 5 bölü 10'dan 3 bölü 10'u çıkarırsam, 5'ten 3 çıkarırsam 2 bölü 10. Payda değişmiyor zaten. O yüzden cevabım 2 bölü 10 olur. Geçtim bir sonraki soruya. 3 eksi 1 bölü 4. Burada iki farklı yolunuz var arkadaşlar. Çarp, çıkart yapabilirsiniz. 4 kere 3 12. 12'den 3 çıkartırsam ne kalır geriye? 9. 9 bölü 4 aradığım cevabı verir. Ya da ne yaparsınız? Payda eşitlersiniz. Bunun altında gizli bir 1 var dersiniz. 4 ile genişletirsiniz. 4 kere 3 12, 4 kere 1 4, eksi 3 bölü 4, 12'den 3 çıkarırsam 9 bölü 4 kalır. Bu da bir seçenek. Geçtim bir sonraki soruya. Yine payda eşitliyorum arkadaşlar. Bunu 2 ile genişletiyorum. Tamına dokunmadım. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 3'ten 1 bölü 6. Burada 1 tam var, burada 3 tam var. Etti sana 4 tam 4, 1 daha 5, 5 bölü 6. Baktım şıklarda yok. O zaman ne yapacağım? Bunu da bileşik kesre çevireceğim. Çarp toplam 6 kere 4 24, 5 daha 29. 29 bölü 6 aradığım cevap olmalı. Geçtim bir sonrakine. Yukarıdaki modellerde boyalı olarak gösterilen kesirlerle yapılan işlemin sonucu nedir? Bakıyorum birinci arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parçaya ayırmış, 3 parçasını taramış. Eksi ikinciye bakıyorum. 4 parçaya ayırmış, 1 parçasını taramış. Payda eşitlemeden işlem yapamam. Bunun paydasını 2 ile genişletiyorum. Birincisini aynen yazıyorum. İkincisine 2 kere 1, 2, 4 kere 2, 8. 3'ten 2 çıkarırsam 1, 1 bölü 8 aradığım cevabı verir bana.
Geçtim bir sonraki soruya. Bir kovanın 5'te 4'ü boştur. O zaman arkadaşlar şimdi kovayı çizdim. Şu kova olsun. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 5 parça ayırdım. 4 tanesi boşsa bir tanesi doludur. Kovada 2 litre su var diyor. O zaman bir parçası 2. Tamamını soruyor bana. Her bir parçası 2 olursa eğer 2, 4, 6, 8, 10. Yani bir parçası 2 ise toplam 5 parça varsa 2 kere 5'ten de 10 cevabını bulabilirim. Geçtim bir sonrakine. Bir çuvaldaki fındıkların 3'te 1'ini Mehmet, 4'te 1'ini Ahmet alıyor. Şimdi arkadaşlar fındıklar hem 3'e hem 4'e bölünebiliyorsa demek ki bu fındıkların bulunduğu yer 12'ye bölünebilen bir şey olması lazım değil mi? Çünkü hem 3'e de hem 4'e de bölünebilen bir sayı elde etmem lazım. O zaman diyorum ki fındıklar şöyle şuradan 3'e bölünebilsin, şuradan da şöyle 4'e bölünebilsin diyorum. Fındıkların 3'te 1'i. 3'te 1'i kaç parça? 4 parça arkadaşlar. Şu 4 parçayı bu almış. Ondan sonra diğerine bakıyorum. Diğeri de 4'te 1. Yani 12 parçayı 4'e bölersem 3 parçasını alır bu da. Şu da 3 parçasını almış. Mehmet'in aldığı fındık, Ahmet'in aldığı fındık da 15 kilogram fazlaymış. Şimdi biri 4 parça aldı, biri 3 parça aldı. 4 parçadan 3 parça çıkarırsam 1 parça. Bunun bir parçası 15 kilogramdan 15 kilogrammış arkadaşlar. Başlangıçta kaç kilo fındık vardı diyor. Toplam 12 parça vardı. O zaman ben 15'te 12'yi çarparsam 15 çarpı 12. Şöyle de yapabilirsiniz. 15 çarpı 10 150. 15 çarpı 2 12'yi ayırdım 10 artı 2 diye. 30 150 ile 30'u toplarsak 180 yapar. Ya da direkt çarpabilirsiniz de size kalmış. Evet, aracın deposundaki kalan benzin miktarının oranı yukarıda eşit aralık göstergede verilmektedir. Kaç parça ayırmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parçaya ayırmış arkadaşlar. Kalan benzin miktarını söylüyor. Ne kadar kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parça. Hayır, 2 parça kalmış değil mi? 2 parça kalmış. Şu çok önemli değil gerçi. Hani ne kadar kaldığını gösterdiğini tamamladım ama tamam 8 parça. Deponun yarısı diyor. Yarısı olursa arkadaşlar ne olur?
Deponun 2'de 1'i kadar daha benzin doldursa. Tamam. Demek ki orasıymış. Deponun yarısı kadar, yani 4 tane daha benzin doldursa nereye gelir? 1, 2, 3, 4. Deponun tamam 8'di. 2'de 1'i de yarısı. O zaman 4 tane daha dolduracak. 3. noktaya gelir diyoruz. Geçtim. Kerem bir duvarın birinci gün 3'te 2'sini, ikinci gün 6'da 1'ini boyuyor. Bak 3'e de 6'ya da bölünebiliyor. O zaman duvarın tamamı 6 parça olsun gibi düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça olsun. Birinci gün 3'te 2'sini. Bunu genişletirsek 2 bölü 3'ü genişlettim. 2 ile, çünkü duvar 6 ya. 2 kere 2 4, 3 kere 2 6. 4 parçasını birinci gün yapmış. Sonra ikinci güne bakıyorum. İkinci günde 6'da birini boyuyor. İkinci günde bir parçasını boyamış. Duvarın son durumda boyalı olarak gösterilen kesir hangisi olabilir? Tabii ki Denizli olabilir. Gördüğümüz gibi net bir şekilde çıktı ortaya. Evet, Gizem 240 sayfalık kitabın ilk hafta 10'da 3'ünü. Yani 240'ı 10'a bölmüşüm. 10'a bölmek demek bir sıfır silmek demek. 3'ünü diyor. 3 tanesini, yani 10 parçada 3 parçasını. Bir parçası 24 ise 3 parçasını bulmak için çarparım. Çarpma işlemini noktayla göstereceğiz bundan sonraki yıllarda. O yüzden şimdiden alışın diye ben noktayla gösteriyorum. 3 kere 4, 12'nin ikisi elde var 1. 3 kere 2, 6, 1 de elde 7. 72 sayfa okumuş. İkinci haftada 5'te ikisini okuyor arkadaşlar. Yani 240'ı 5'e böl, 2 parçasını al diyor. 5'e böldüm. 24'te 5. 4 defa var. 20. Gitti. İndirdim 0 aşağı. 40'ta 5, 8 defa var. 48. Bunun da 2 parçasını al diyor. 48'i 2 ile çarparsam 8 kere 2 16 elde var. 1, 4 kere 2 8, 1 de elde 9. 96'yı da bu kadarı ikinci hafta okuyor. Toplam kaç sayfa kitap okumuştur diye soruyor. Topluyorum. 6, 2 daha 8, 9, 7 daha 16, 168 sayfa kitap okumuştur diyorum. Bak, Beyza'nın parası 12'ye de bölünüyor, 4'e de bölünebiliyor. Zehra parasının 12'de birini Beyza'ya, 4'te birini Begüm'e veriyor. Şimdi arkadaşlar parası 12'ye bölünebiliyor Beyza'nın. Böl 12'ye Beyza'nın parasını. Böldüm şöyle 3, şöyle 4 ayırdım. Şöyle 12 parçaya ayırdım. Şimdi 12'de birini Beyza'ya veriyor. Bir parçasını verdi. 4'te birini diyor. Şimdi toplam 12 ya, bunu genişletiyorum. 3 ile genişletirim. 3 kere 1, 3, 3 kere 4, 12. Yani 4'te 1'i 12'de 3'ü demek. O zaman 12'de 3'ünü de başka bir arkadaşına verecek. Onu da silelim. 1, 2, 3. Bu da gitti.
Geriye kaçta kaçı kalmıştır diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geriye 8 parça kalmış. Toplamda kaç parça vardı? 12 parça vardı. Bakıyorum şıklarda yok. Ne yapacağım o zaman? Sadeleştireceğim arkadaşlar. 8 ve 4'ün, 8 ve 12'nin ikisinde 4'e bölündüğünü biliyorum. Böldüm 4'e. İsterseniz 2'ye bölün. Sonra tekrar 2'ye bölün. İkisi de olur. 8'i 4'e böldüm. 2, 12'yi 4'e böldüm. 6. Hala bölünebiliyor. İkisi de hala 2'ye bölünüyor. Böldüm 2'ye. 2'yi 2'ye böldüm 1. 6'yı 2'ye böldüm 3. Evet. 1 bölü 3 kalmış. Hata mı yaptık bir yerde bakıyorum. Zehra parasını 12'de 1'ini Beyza'ya, 12'de 1 parçasını verdi. 4'te 1'ini de Begüm'e, 4'te 1'i 3'te genişledi, 3 bölü 12 gitti. Geriye parasını kaçta kaçı kalıyor? Pardon, 8'i 4'e böldüm 2, 12'yi 4'e böldüm 3 arkadaşlar, 6 kalmaz. Benim de hata yaptığım zamanlar oluyor işte gördüğünüz gibi, özür dilerim. 6'yı nasıl buldum bilmiyorum gerçekten. 8'i 4'e böldüm 2, 12'yi 4'e böldüm 3, 2 bölü 3 aradığımız cevap Bursa. Aslında gözümüzün önündeymiş ama görmemişiz. Bitirdik bunu da. Geçmişler olsun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.